Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçiler. Gördüğünüz gibi köylü sofra yemekte bugün de görüyorsunuz. Çorbamız muhteşem. İçerisine pul biber atalım arkadaşlar. Biraz da karabiber atalım. Evet, karabiberini de bolca. Evet değerli takipçilerim, görüyorsunuz. Pul biberini attım, karabiberini attım. Çorbanın içerisini şenlendirdik arkadaşlar. Of, mis gibi sıcak çorba. Bugün biraz fazla aldım arkadaşlar çorbamı. Peki menüde ne var? <clears throat> Arkadaşlar çorba görüyorsunuz. Patates kızartması. Brokoli arkadaşlar. Bulgur pilavı, yoğurt ve etli kuru fasulye ve revane arkadaşlar. Görüyorsunuz suyumuz ve kepekli ekmeğimiz görüyorsunuz. Daha ne olsun arkadaşlar? Hepsi var maşallah. Allah bereket versin. Sofra yemekte her şey dört dörtlük arkadaşlar. <clears throat> Her gün sofra yemekten yemeğimi yerken arkadaşlar mutlu oluyorum. Neden? Şükürler olsun Rabbime. Kaç yıldır sofra yemekten yemeğimi yiyorum değerli takipçilerim. Tüm çalışanların ellerine sağlık, kollarına sağlık. Şöylece tatlıyı bakayım arkadaşlar. Dişim ağrıyor ama yine de revaneyi seviyorum. Beğenilerinizi unutmayın, abonelerinizi unutmayın değerli takipçilerim. Köylü kanalı sizlerin sayesinde büyüyor değerli takipçilerim. Eğer ne pişireceğim diyorsanız menü bunlar arkadaşlar. Sizler de akşam menünüzü bu şekilde yapabilirsiniz.
Bulgur pilavını daha çok seviyorum değerli takipçilerim. Pirinç pilavı şekerimi çıkartıyor. Allah bereket versin Rabbim yemeyenlere, o bulamayanlara da versin Rabbim. Olmayanlara da versin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sildim süpürdüm. Biraz yoğurt kaldı. Biraz da çorba kaldı arkadaşlar. Onları da onları da yiyeceğim değerli takipçilerim. Görüyorsunuz sildim süpürdüm maşallah. Ellerine sağlık aşçıların. Revani bir harika arkadaşlar. Kuru fasulyeden iki tabak yedim. Gidip tekrar aldım. Kuru fasulye muhteşem olmuş arkadaşlar ve revani de çok güzel olmuş değerli takipçilerim. Aşçıların ellerine sağlık. Sofra yemeğe teşekkürler.